Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle ortadan inişimi yapıyorum. Güzel indik, 20 kişi var. Silahımızı da bulduk. Şöyle küçük bir loot daha yapayım şuralardan. Aha, biri indi. Aldım, aldım bunu. Bu gitti. Başka kimse inmedi herhalde buraya arkadaşlar. Hep etrafa inmişler. Bizim bölge temiz gibi. O yüzden kaskımızı zaten bulduk. Bir tane yelek çıkarsa ben de buradan çıkarım. Aha, vallahi onu da buldum. Şarjörü de buldum. Buraya bir Uzi bir vektör her türlü yeter. Hatta iki Uzi burayı duman eder. İki Uzi ile burayı halledeceğiz inşallah. Hemen solumda biri. Aha. Beleşkil. Adamı sinirlendirdik. Adamı da vurduk. Şu an çıldırıyor muhtemelen. Almayacağım. Başka silah almayacağım. Burayı Uzi kardeşlerle halledeceğiz. Aha, biri koşuyor, gördünüz değil mi? Tam şuradan. Lan içeri girdi. İçeride de adam var ama. Oo bak, diğeri fark etti. Aha. Lan arkamdan geliyor. Sıkıştım. Baygın. Aa, bir an çaldı sandım ama bizde kaldı. Karşıda bir daha var. Gel buraya. Sola geçti. Bak bunlar pusuyor, dikkatli. Gördünüz değil mi adam nasıl oturmuş? Ve bu da gitti. Güzel. O oturan adamın arkadaşı mı bu acaba? Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Son 5 kişi. Onlar da muhtemelen karşımda bir yerdeler. Aha. Sağda. Çimlerde mi bunlar? Oy, biri uçtu. Bu da geliyor. Lan o bomba nasıl dışarı çıktı? Adamın kafaya çarptı galiba. Oo, iki gitti. Bir tane daha atayım. Bir daha olabilir. Var mı? Anam. Kafaya bak. Geri bas oradan, geri bas. Arkadaşlarını vurmam lazım. Tamam. Bir enerji zaten bir tane var. Diyeceğim de bu adam. Bak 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 bak. Hadi. Oo, canı yok. Ve gitti. Son muydu acaba? Daha var, daha 3 kişi var arkadaşlar. Ne olur ne olmaz biz şöyle bir canımızı da basalım.
O ikisi nerede acaba? Çok merak ediyorum şu an. Hiç ses vermiyorlar. Kendini çektirdi. O zaman bunlar bitti. Diğer ikisini arayacağız. Arkadaşlar bunlar gelmiyor valla. Ben şöyle bir açayım burayı. İlla ki çıkacaklar. Hatta çıkmaya da bilirler. Yani adamlar buraya niye geliyor anlamıyorum. Ulan madem geliyorsunuz bari ortaya açtırmayın. MG P90. İkisini de mi alsam yoksa... Ya Uzi'yi bırakmak istemiyorum ya valla. Bugün şöyle bir Uzi oynayasım var. Bıçağımızı da yapalım çıkalım. Bunların çıkacağı yok. Devam. Arkadaşlar Toki dolu. Sis var. Adam var. Araba geldi. Buralar karışacak. Vaziyet alın. Üste inmem lazım. Tamam. Direkt oynayacağım bıçakla. Lan neredesin? Yan bina. Aha burada var. Heh. Yalnız adam vursaydı ölüyorduk. Bıçağımız bitti. Geliyor. Yaklaş biraz, yaklaş. Yanaş. Yok yok yanmayacak. Sadece onu tutabileceğiz. Gelmedi adam. En aşağıda kaldı. Pompalı mı çekti o? Ya abi. Hayır ya. Duydum o şarjör sesini duydum. S12 çekti galiba. Git gelme buraya. Aha bot mu o? Bıçakla oynayacağım. Buna başka şekilde oynanmaz. Lan neredesin? Aha yukarıda. Ulan. Ah! Aa! Ya tipe bak. Git lan başımdan. Git. Ne pompalıymış be. Hadi kaybolayım. Allah'ım ne olur beni kaybet ya şu an. Gene geldi. Bak tipe bak bak. Aa vuruyordum.
Ulan ya. Arkadaşlar tekrardan inişimi yapıyorum. Hop. UMP. Evet, bu bölgeye inenler var. Acil şuradan. Aha, yelek sağlam. 3 yelek hem de 10 numara. Ben buraya basarım. Üf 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 üf. Lan. Tamam, bu da baygın. Dur abi dur, çekeceğim. Sonra çalıyorlar. Dışarıda var ama. Kaçtım lan. Ah be. Yakalayamadık adamı. Buraya geldi, buraya. Ah. Bunu da yemişler. Bunu da ben yedim. Lan ne pompalıymış. Alacağım şimdi. Dağıtacağım haritayı da. Sonra pompalıyı bilmediğim aklıma geliyor. Hevesim kaçıyor. Solumda bir yerde bak. Duydum. Bir bomba atacağım. Kolonlardan birinde olabilir. Lan yukarıdaymış. Aa, patladı. Ben burada duydum sanıyorum. Bir üstteymiş adam. Bak buradan size sesleniyorum. Oraya atlıyorsunuz. Ulan niye ses veriyorsunuz? Otursanıza. Oturun bari bitmesini bekleyin. Tamam, bu da baygın. Diğerleri nerede? Önümde. Oo, gene geldi. Gene belanın sesini duydum. Sağdan birini vurdu galiba. Bu işi bombayla halletmemiz lazım. Pompalısı var. Şuraya bir tane. Lan. Adama bak. Bir bomba çektirmedim be. O nasıl geliş? Son iki. Yine iki kişi kaldı bakalım. Bu defa çıkacaklar mı? Ben şöyle ortaya doğru gideyim yavaştan arkadaşlar. Orada bekleyelim. Vallahi gene açtım. Aha. Duydum. Bu defa geliyorlar. Solda. Sağda var, solda var. AMR var. Ver şunu. Bunu da ver. Anam. Tamam. Ne yapıyor lan bu? Tamam. Bu baygın. Mermileri alacağım. Evet. Birebir. Gel bakayım. Lan siz neredesiniz?
Solda. Tam olarak buradasın. Aha da aldım. Ne yapıyorsun lan? Aa, bunun interneti kötü arkadaşlar. Bu önünü bile göremiyor ki şu an. Mecburi sebeplerden interneti kötüymüş adamın. Bitti. Diğer baygını da çekeyim. Bıçağı yapayım çıkayım. Şuradan çıkalım. Mighty Power'dan mı geçiyoruz? Evet. Bir dakika. Bizim yere bir atlayalım. Şurası bir dolu olsun artık ya. Niye kimse gelmiyor diyeceğim. Yine 16'da 16 yazıyor. Muhtemelen adam yoktur. O zaman şu küçük fabrikaya inip bir fişek taraması yapacağım arkadaşlar. Çatıya inelim direkt. Dolu olabilir. Dikkatli olalım. Burada da çok fişek çıkıyor. Buralar hep fişek yerleri. Hemen bir tarama. Aslında keşke mavi bölgeyi de tarasaydım he. Fabrikayı. Burada fişek falan yok. Bir şey görünmüyor. Biraz paramız var. Artık parayı toplayacağız. Kendi emeklerimizle alacağız. Araba. Sağımda araba var. Uaz. Pıt. Ah be. Yakındı da. Nereye gitti o? Lan durmuş. Oo, mermili adamı durdurdum. Ulan. Yedi. Yattı. Aha da baygın. Gene bir adama 4 mermi mi attım, 5 mermi mi attım? Kaç tane attım ben ya? Şöyle ezelim. O ne lan? Bu ne lan? Lan sen nereden çıktın? Adam bagajdan çıktı. Ulan bu ne böyle, bir yan koltuğundan biri çıkar, bir bagajdan biri çıkar. Bunlar nereden çıkıyor böyle? O ne? Aha, arkam var. Allah, bunu ezdim. Hop. Gitti. Lan adama bak. Arabanın üstünde öldü. Bunlar neydi ya? Bisikletle mi geldiler? Bir baygın. Biri önüme yattı galiba, değil mi? Dur abi, bıçakla oynayacağım. Yılanlardan korkarım. Sıkıntı. Aha. Tamam. Bittiler. Aa, çok hızlı oldu ya.
Bunları bence lootlamaya gerek yok. Bunlar yeni doğmuş herhalde. Yani bisikletle geziyorlar. Çok da bir şeyleri yoktur bence. Devam. Araba. Oo dur dur dur. Buna böyle girilmez. Lan o da benden korktu. Demek ki buna dalabiliriz. Gel buraya. Tek herhalde. Ah, çarptı. Oy. Lan. Oo. Baygın diyeceğim, direkt öldü. Tekmiş. Bu ne arabasıymış ya böyle? Neymiş bu araba? Yeşil kaplumbağa. Ha, McLaren. Bizim araba daha iyi diyeceğim. Araba. Hop yemedi. Hop yedi. Yedi yedi. Baygın. O da baygın. Oha, ikisinde şoku var. Koş abi, koş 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 koş. Kaldıramazsınız, kaldıramazsınız. 7 bombam var. Orayı uçururum. Bir tane de şöyle atayım. Tamam. Hadi. Heh. Bu da gitti. Kardeşim sizde bir AMR mermisi çıkar mı ya? Çok lazım. Vallahi daha doyamadık. Mermiyi bitirdik. Oo, P90 var. M4. Vallahi arkadaşlar P90 M4 yapmamız lazım. AMR mermimiz bitti çünkü. Benim çantam niye bu kadar dolu? E tabi. 6 bomba 5 molotof. Nasıl dolu olmasın? 556 alamıyorum. Şuradan 2 tane bırakayım ya. Hala alamıyorum. P90 mermisi alıp duruyor. Bir tane de molotoften mi vazgeçsek acaba? Vallahi geçelim. Tamam. Bu molotofleri atmayacağım arkadaşlar. Bir ortalığı yakacağım. Arabamı da alayım. Daha buraya gelen olmaz herhalde. Solumdan sıkanlar var. Arkadaşlar bu arada bu elden sonra kutu açılımı yapacağız, tamam mı? Yeni gelen çok güzel bir AK var. Onu açacağız. Haberiniz olsun. Bir yere ayrılmayın o yüzden. Bu maçtan sonra daha kutu açacağız. Şunları bir sinsi sinsi yanaşayım. AK ama çok güzel ya. Var ya arkadaşlar, göstereceğim size, merak etmeyin. Şurayı bir halledelim önce. Çatı yapmam lazım. Lan ayağım kaydı. Bir dakika, bu evin önünden çıkılıyordu galiba. Oğlum ne oluyor lan bunlar? Yarısı bot yarısı adam. Bu bot. Bu adam. Araba geldi.
Önüm. Öyle pusarsan orada Victor. Adamı yerler. Duvarda. Bir mermi değişelim. Bir de evde. Uçurdum. O evdeki gitti. Oo, güzel bomba. Ulan. Atamamışız zaten. O da atıyor. Sol duvara atacağım. Buna bir bomba. Tamam. Lan patladı mı o? Aha. Patladı mı o? Abi nasıl patlamaz? Ulan. Ah, sağa geçiyor. Bir tane de şuraya. Vallahi komple yaktık arkadaşlar. Bayılırsa dalarım. Şuradan fişek alayım. Biraz da bomba ve molotof. Tamam. Fişeğimizi atalım. Nasıl patlamadı, yanmadı o adam ya? Adamlar daha doğrusu. iki kişiler. Bu çatıya buradan çıkamaz mıyım biraz zorlasam acaba? Buradan çıkılmadığını biliyorum çünkü. Önden çıkılıyor. Önden de biz çıkamayız. Adamlar bırakmaz. Sis atmış. Sağa geçmiş. Olgu var. Benim fişek ne oldu? Nereye düştü lan fişek? He tamam, burada. Evet, çaktırmadan geçebilir miyim? Aha. Evet. Bunu görmüştüm. Bu sola geçerken gördüm bunu. Sağdan araba geldi. Vallahi oynayacağım artık, yeter. Bu hala burada. Gel lan buraya. Bu gitti. Evet, kaldı bir. Bunu herhalde bombayla hallederiz. Sağa gelmeden. Şu bir. Lan nereye gitti bomba? Şu iki. Sağa yanaşıyor bu arada. Kardeşim bir saniye, bir işimiz var. Yaktım lan burayı. Şuraya bir tane. Buraya bir tane. İç odaya kaçtı. Buraya bir tane. Muhtemelen yandı. Oo, bana bomba geliyor. Ulan nasıl yanmıyor bu adam? Abi dalamıyorum ki. Adam hemen sağımda. Çok net görür. Dur abi, bıçak da olsun. Bıçakla oynayacağız mecbur. Şu adama daldığım anda vurur. Onlar da molotof atıyor oraya. Nasıl yanmıyor ya bu adam?
Anam bomba. Sağa yakın bu arada. Şurayı da kapatayım. Harca bombalarını harca. Oo. Lan. Tamam, sıkıntı yok. Yanmıyoruz burada. Yanaşıyor. Lan git. Allah canıma bak. Adam yana yana geldi be. Ulan arkadaki niye bunu vurmuyor? Lan bu nasıl bir şey? Ben nasıl bir tezgahın içindeyim? Evdeki arkadaşıysa niye molotof attı ona? Evet arkadaşlar, geldik kutu açmaya. Bakın şimdi abi. Şurada bir AK var. İnanılmaz güzel. Yani şöyle göstereceğim direkt size. Şuradan girelim. Set değil. Set değil abi. Set de güzel. Set kötü değil. Onu da söyleyeyim yani. Bakın set de güzel. Ama AK çok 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 güzel. Neden güzel? Öncelikle hemen şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Şuradan seviye buradan mı bakılıyordu? Heh. Hasar efekti bir kere şöyle sarı. Tamam mı? Şöyle bir göstereyim AK'yi. Ondan sonra bir de şöyle bir özelliği var. Bu silahlarda ilk defa bu özellik geliyor bu arada. Silah sırtınıza alıp bıraktığınız zaman arkadaşlar böyle bir güzel bir efekt çıkıyor. O yüzden bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Onu söyleyeyim yani. Şimdi hiç hız kesmeden, ara vermeden arkadaşlar direkt kutu açılımına geçiyoruz. Eğer ki olur da yani yanlışlıkla set de çıkarsa tabii ki hayır demeyiz yani. <laughs> 8100 UC'miz var. Hepsini harcamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Lan! Tekte geldi. Oha! Abi tekte verdi. Ay, olaya bak. Tek seferde verdi AK'yi. Abi olaya bak. Olaya bak. Oy, kaç materyal var? 0. Hadi bakayım. <laughs> Bunu yükseltmek lazım. Şimdi bir dakika. Materyal sandıklara bakacağım bir materyal olarak. Acaba başka sandık mı açsak diye düşünüyorum ama. Şimdi hazır tekte aldık. Acaba seti de almasak mı? Bir yandan da öyle düşünüyorum. Maskara seti var burada aslında. Bak burada var ya arkadaşlar, güzel setler şeyler alabiliriz bu arada. Materyal de var burada. Şu an çok kararsız kaldım. Acaba maskara seti mi? Çünkü siz seviyorsunuz. Biliyorum maskara setini sevdiğinizi. M4'ümüz var zaten. Maskara çıkarsa 3 tane materyal olarak alacağız. Bizim ihtiyacımız olan materyal.
Şu neymiş? Aa, bu da maskara sandığının kutusu. Ha. Bunların hepsi bizde var ya galiba, değil mi? Şu yok galiba bir tek. Orman elfi. Onun dışında şu da yok. Vallahi kararsız kaldım arkadaşlar ya. Tamam. Verdim kararımı arkadaşlar. Dedim ki güncel sürümden devam edelim. Zaten bir tane daha AK çıkarsa yine materyale döneceği için. O yüzden biz bunu açalım. Olur da maskara kutusunu çok isterseniz maskara kutusu da çeviririz. O yüzden bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Maskara kutusu istiyorsanız ona göre yorumlara bekliyorum hepinizi. Biz devam edelim. Hadi bir de şöyle bir şansımıza direkt set çıkarsa maskara kutusuna giderim direkt. Ya buradan aha bir tane parçacık verdi. 6 tane lazım arkadaşlar. Set için 6 tane lazım. O yüzden bu UC'yi biraz zor alırız. Onu da söyleyeyim. Şu an aha ne oluyor lan? He. Bir an şey geldi sandım da bomba geldi. Tamam, ikinci bomba artık parçaya dönecek. Abi materyal falan da çıkmıyor hiç. Oo, full parçacık çıktı. Şöyle. Şu an 2 tane oldu diyebiliriz. 2 tane oldu. Adam artık bir çık ya. Son şansa kadar bekleme. Evet böyle. Bol bol çıkman lazım. 2700 UC kaldı. Bir AK ver bari. Materyal şeyimiz olsun ya. Ah be. Çok iyi başlamıştık oysa ki. Bir materyal verdi. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Evet arkadaşlar, zurna diyorum. <laughs> Bitti. Şimdi şunları bir alayım öncelikle. Bu neymiş ya? Çanta süsü mü o? Bu çerçevemiz. Bu materyalimiz. Benim keşke var ya, bak şu an düşünüyorum. Keşke materyal sandığı açsaydım. Yani maskara sandığı. İki tane parçamız var. Şuradan bir parça daha alacağım. Bir tane. 3 tane daha birikti mi? 4 tane daha birikti mi? Bir tane daha alabiliyorum. Aslında set içinde bayağı bir biriktirdik. Bir 8100 UC'ye daha her türlü alırız bunda. AK bize beleşe geldi. Sadece set parası biriktiriyoruz. Şimdi hemen şuradan giriyorum abi, bir saniye. Bende şöyle küçük materyal de var. 3 tane. En azından şu AK'yi bir yükselteyim şuraya kadar. Zaten 2 seviye yükseltebiliyorum. Bunu bizim ne yapmamız lazım abi? Bak şuraya kadar vurma efekti. Hatta son görünüşe. Aynen öyle. Son görünüşe getirmemiz lazım ki şu efektler çalışsın.
İnceleme hareketimiz böyle. Temel biçim böyle. Yağma sandığına hani çok bir gerek yok diye düşünüyorum. Zaferan'da da çok bir gerek yok diye düşünüyorum ama en kötü buraya kadar getirmemiz lazım. O yüzden çok materyal lazım. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Maskara kutusundan mı kasalım materyali yoksa bu sandıktan devam mı? Bence bana kalırsa arkadaşlar maskara kutusu 10 numara. Keşke ilk başta baktığımda burayı açsaydım. Ne zaman bitiyormuş buna da bakalım. 35 günü varmış daha. O yüzden bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt bu sandıktan herhalde materyal kasarız. Bilenler de yorum yapsın. Buradan iyi materyal çıkıyor mu? Yani maskara çıkarsa direkt materyale dönecek. Bu da bizde var galiba. Bu da yok, bizde yokmuş bu. Bu çıkarsa ikinciye çıktığı zaman gene materyale dönecek. Groza var bizde, yine materyale dönecek. Ondan sonra bakayım şöyle. Zaten materyalin kendisi de var. Burası daha mantıklı gibi. Neyse. En azından AK'yi aldık şimdilik arkadaşlar. Yükseltmesi kaldı. Bugünlük bu kadar olsun. İzleyen, beğenen, paylaşan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi güle güle.